Üniformanı yarın Bunny okulunda bulamayacaksın. Şaşırdın mı? Bir Bunny takımı olmamalı. Siz gelmiş geçmiş en kötü amigo kızlarsınız. Ay pardon, artık amigo kız değilsiniz. Yeni durumu kabul edin. Siz amigo kızlar değilsiniz. Şoktayım. Kızlar krevinde bile nefret bitmiyor. Bu kim olabilir?
Ah Diana, bir bilsek.
Kızlar, ekibinize katıldıktan sonra böyle maceraların başlayacağını bilmiyordum. Nefret dolular. Kurbağalar, yeşil üniformanızın içinde çok çirkinsiniz. Onu atmanızı ve amigoluğu unutmanızı tavsiye edeceğim. Yeni durumu kabul edin. Siz amigo kızlar değilsiniz. İnanamıyorum. Bu gerçekten çok ilginç. Kurbağaların amigolarıydık ve öyle kalacağız. Bununla bir şeyler yapılması gerektiğine inanıyorum. Bu nefret edenin 3. notu.
Ama ne yapmalı? Bu nefret edeni nerede bulabiliriz?
Evet, oturup yeni bir not beklediğimiz sürece hiçbir şey değişmeyecek. Bu düşman bizi her yerde takip ediyor, krevinde bile. İşte bu yüzden kızlar onu aramalıyız.
Nefret eden birini aramak demek kolay.
Sophie, pes edemeyiz. Yoksa amigo olmadığın konusunda hemfikir misin? Daha dikkatli olabilir misiniz? Ayrıca canımız sıkkın.
Evet, Krev'inde bile zaten bir düşmanımız var.
Nota bakın. Gerçekten tek kişi olduğunu mu sanıyorsun? Aynı şey.
Lanet olsun. Notumuzdakinin aynı el yazısı.
Yani biz ve kurbağalar aynı düşmana mı sahibiz? Peki Bunny, artık ortak bir amaç için yeniden birleşebiliriz. Ve bu düşmanı ortaya çıkaracağız. Tüm bunları yaşamaya hazır mısınız? Yeniden bir araya gelmek mi? Kızlar ne düşünüyorsunuz?
Amigo kız formunu riske atmaya hazır değilim. Bu yüzden yeniden bir araya gelmeye hazırım.
Ne kadar çok olursak düşmanı durdurmak için o kadar çok şansımız olur. Ama kurbağalar, tuzak ve ihanet yok. Bize karşı bir şey bile bulmaya çalışmayın. Merak etmeyin tavşanlar. Ortak bir işle uğraşırken bizim açımızdan herhangi sıkıntı olmayacak. Pekala Bunny, biz takımız.
Takım.
Takım. Kurbağalar tüm bilgileri paylaşıyor ve birlikte hareket ediyoruz.
Bizden nefret edeni bulalım.
Bulalım.
Kızların nefret edenleri aramasına yardım etmeye karar verdik mi vermedik mi? Sadece yardım etmekte kalmayıp bu düşmanı bulmalıyız. Bu Bunny Amigo kızlarıyla ilişki kurmanın yollarından biri. Hadi şimdi konumuz nefret edenler falan değil, yemek yemek istiyorum. Ah, şoktayım. Kahvaltı, öğle ve akşam yemeği yedin ve tekrar acıktın mı? Sen biraz doyumsuzsun ha. Evet gerçekten de Ice'ın dolabından biraz sandviç al ve hadi gidelim. Hangi sandviç? Ice'ın dolabı boş. Yoksa Ice ve pizza her şeyi bilerek mi sakladı? Bu arada çocuklar durum ciddi. Amigo Bunny'yi bütün gün görmedik. O nefret edenler olayı duruldu mu? Hiçbir şeyden haberimiz yok. Bu nefretçinin kim olduğunu bilseler de tüm krevi bunun hakkında vızıldamaya başlardı. Evet kızlar şok oldular. Odalarından bile çıkmıyorlar. Şoktayım. Ice'ın dolabı boş. Ice böyle porsiyonlar verir.
Yine mutfaktalar. Onlarla konuştuğunuzu söylemiştiniz.
Beyler anlaştık. Ice'ın dolabını tahrip etmeyi bırakın. Neyi tahrip edebiliriz ki? Zaten boş. Zeket sakin ol. Ice, pizza, Amigo tavşanı gördünüz mü? Kahvaltıya, öğle yemeğine veya akşam yemeğine hiç gelmediler mi?
Hayır, bugün banileri görmedik. Muhtemelen büyük sorunları var.
Siz çocuklar mutfakta takılmak yerine gidip kızlarınıza yardım etseniz daha iyi olur bence. Kızlarımıza yardım etmek istiyoruz. Ama nasıl? Belki bir şey biliyorsunuzdur ha? Ice, pizza. Gerçekten Ice ve pizza nefret edenin kim olduğu hakkında fikriniz yok mu? Bir şey biliyorsanız bize söyleyin. Nefret edenler hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Tavşanların bir şeyden bahsettiğini ve kurbağaların da notlar aldığını biliyoruz.
Ve şimdi çocuklar dışarı çıkın. Mutfağı temizlememiz gerekiyor.
Tamam çocuklar, hadi gidelim. Bakın kızlar hakkında bilgi varsa bize söyleyin. Gerçekten yardım etmek istiyoruz. En azından küçük bir sandviç alabilir miyim? Çok acıktım.
Zeket, yarın bir sandviç alacaksın.
Teşekkürler. Bu yeni basketbolcuyu sevmiyorum. Kibirli.
Ice pizza.
Ice pizza. Ne kızlar? Siz de mi açsınız? Biraz sandviç?
Hayır teşekkürler. Diyet yapıyoruz.
Ezikleri arıyoruz.
Bu adamların nerede olduğunu biliyor musunuz?
Onları krevinde ve hatta bahçede her yerde aradık. Hiçbir yerde değiller.
Biliyor musun? Beni en çok fareler ve kaybedenler ilgilendiriyor.
Bugün bütün gün gittiler. Mutfak temiz olmasına rağmen daha sık bulunmasalar daha iyi olur.
Evet, gerçekten daha sık bulunmamaları daha iyi olurdu.
Son zamanlarda onlarla ilgili birçok sorun var.
Yani buraya gelirlerse kesinlikle gelecekler çünkü acıkacaklar. Onlara onları aradığımızı söyle.
Öğretmen Mike kurslar için ayrılırsa kimsenin onları krevinde izlemeyeceğini düşünmelerine izin vermeyin.
Eğer gelirlerse o zaman kesinlikle onlara söyleyeceğiz.
Gelmeseler iyi olur. Ve bize çerezler bırakın.
Biraz çay içeceğiz.
Ice, bu ne kadar sürecek? Bundan bıktım. Bazıları için sandviç, diğerleri için çay.
Ne yapabilirim pizza? Bunlar genç. Krevimizde herkes her zaman aç.
Bu çok kafa karıştırıcı kurbağalar. İlk not bize ezikler Bronz tarafından verildi. İkinci notu okuldaki soyunma odamızda bulduk. Ve üçüncü not ikinci katta.
Ve bu nefret eden okulumuzdan herhangi biri olabilir.
İlk başta sizi düşündük kurbağalar ve sonra sizin de not aldığınız ortaya çıktı. Biz de sizi düşünüyorduk baniler. İçeride bulduk. Soyunma odamızda aynı anda 3 not bulduk. Ve işte odamızda bir tane daha. Ama bu sonuncusu. Artık amigo değiliz. Bizi çok kızdırıyorlar. Bence bu bir kız. Erkekler böyle şeyler yazmaz. Tabii ki. Bu aynı zamanda amigo olmak isteyen bir kız. Ama bu kız kim?
Herkes amigo olmak ister. Ezikler, muhtemelen fareler bile yapabilir.
Kızlar, ortak bir amaç için hep birlikte birleştiğimize göre o zaman lider olmalıyım.
Ve biz kurbağalar Blondie'nin yardımcıları olacağız.
Size talimatlar vereceğiz ve siz de onları takip edeceksiniz.
Bunun adil olduğunu düşünüyoruz. Çünkü birleşmek bizim fikrimizdi.
Kurbağalar, sizi hayal kırıklığına uğratacağız ama bu soruşturmada lider olmayacak.
Sonuçta kimin sorumlu olduğunu bulacaksak herhangi başarı elde etmeyeceğiz. Sadece nefret edeni birlikte bulacağız. İşte bu kadar.
Ve her şey eskisine geri dönecek. Ve her şey eskisi gibi olacak. Kurbağalar Bunny'den daha iyi olacak. Aha, çok komik. Peki bir nefret eden mi arıyoruz? Tabii ki. Pizza ve Ice'la başlamanızı önereceğiz. Pizza ve Ice. Evet, mutfaktaki pizza ve Ice. Kızlar, bu kurbağalar garip davranıyor.
Diana, bizi hep kızdırmaya çalışıyorlar. Onlara hiç güvenmiyorum kızlar.
Tamam kızlar, şimdi bunun hakkında konuşmayalım. Nefreti nasıl durduracağımızı düşünmeliyiz.
Hey kızlar! Bugün seni neden bütün gün görmedik? Bir yere mi gittin? Pekala çocuklar, bu kadar numara yeter. Kızlar, bu nefret edenin kim olduğunu öğrenmek zorundayız. Bu notları size kim koyuyor?
Hey basketbolcular! Kızlar bizimle dalga mı geçiyorlar?
Maya, basketbolcular nefret edeni bulamadık ama bunun için Frogs'la bir araya geldik.
Nereden geldiğini hiç anlamıyorum.
Kızlar, öğrenmeye çalıştık ama şüpheli kimse yok. Ama bu kurbağalarla bir araya gelmem belki de boşuna. Bizimle takım olmak daha iyi olur ve birlikte düşmanı ararız. Şimdi bir nefretçi değil bir sandviç arıyor olurdum. Herkes sandviçinden bıktı ya. Ne kadar süre aç kalabilirsin sen? Ama acıktım. Kızlar, sandviçiniz var mı?
Hayır Zeket.
Zeket, bizi bu şekilde mi neşelendirmeye karar verdin?
Siz burada basketbolcularla otururken biz sadece zaman kaybediyoruz.
Haklısın. Nefret edenin kendisini bulamayacağız.
Sandviç de bulunamıyor. Bu arada çocuklar, zombi evine gidiyorum. Kıyafetlerimi almam gerekiyor. Orada bir de cipslerim var. Biri benimle geliyor mu? Hayır. Beni çok kızdırıyor. Orada kalsa daha iyi olurdu.
Tamam kızlar, hadi gidelim. Basketbolcular, başka bir zaman konuşalım.
Ve sonra sadece kurbağalara umudumuzu bağlarsak onu bulamayacağız. Kimse bize yardım etmek için acele etmiyor işte.
Kızlar, size yardım etmek istiyoruz. Kahretsin, sandviç yüzünden Zeket konuyu değiştirdi. Ve şimdi kızların bu palyaçoyu aramalarına yardım edecektik. Ve genel olarak bu eski zombi normal bir adam gibi. Ancak bazı tuhaflıkları var. Kararlı bir şekilde hareket etmeliyiz. Bu kır evindeki herkesin sarsılması gerekiyor. Gerçeği herkesten önce bulacağız ve sonra bu nefret eden tanınacak. Eğer denersek kızlara yardım edebiliriz.
Maskot, bana bir şey söylemiyorsun. Kızlar nerede?
Koç Ebi, bilmiyorum ki.
Merhaba Koç Ebi. Hey maskot. Onları bütün gün görmediğimi fark ettim. Kızlar, size bir sorun var. Neden ikinci gün hala antrenmana gelmiyorsunuz? Biliyorsunuz Koç Ebi, dürüst olmak gerekirse antrenman yapamayız.
Evet, ruh halimiz eğitim için hiç iyi değil. Bu nefretle her şey aptalca. Evet, iki gecedir uyumuyoruz. Çünkü bunun kimin olabileceğini düşünüyoruz.
Mike kurslardan dönecek ve kim olduğunu öğrenecek. Ve size de panik yapmamanızı ve eğitiminize geri dönmenizi rica ediyorum.
Kızlardan panik yapmamalarını istedim ama işe yaramaz.
Koç Ebi, bunu söylemek sizin için kolay. Ama artık antrenör olmadığınızı söyleyen notlar alıyor olsaydınız nasıl tepki verirdiniz?
Ve en kötüsü de bu kişinin Bunny okulundaki öğrencilerden biri olması. Ve asıl mesele bugün odamızda başka bir not bulduk.
Yarın biz kızların Amigo üniformalarımızı göremeyeceği yazıyor. Bunu nasıl buluyorsunuz? Tamam kızlar, sizi anlıyorum. Mike'ı beklemeyeceğiz. Size katılacağım ve bu kişiyi birlikte arayacağız.
Ya da belki birinin şakasıdır. Biri sizi kızdırmak istiyordur, olabilir mi?
Sinirlenmek mi? Formalarınızı göremeyeceksiniz.
Bu çok saçma.
Ve bir haber daha. Kızlar ve ben kurbağalarla bir araya geldik. Bu kişiyi birlikte bulmak için.
Evet, çünkü onlar da not alıyorlar. Ama şimdi Ebi kesinlikle kızacak.
Ama bu kızlar zaten çok fazla. Size birçok kez bu kurbağalara güvenilmeyeceğini söyledim.
Kurbağalarla uğraşmamanın en iyisi olduğuna katılıyorum. En azından sizi tekrar ayarlayacaklar.
Koç Ebi, bunu bitirmek için onlarla bir araya geldik. Başka bir not beklemeyeceğiz.
Ve kurbağalarla takım olmamız hiçbir şey yapamayacağımız anlamına gelmez. O kişiyi aramaya devam ediyoruz.
Basketbolcular size bir konuda yardımcı olabilirler mi?
Maskot, hangi basketbolcular? Kafalarında tamamen farklı bir şey var. Kızlar hadi bakalım. Buna bir son vermenin zamanı geldi. Şimdi bu başka bir konu. Yani bunu doğru yapıyoruz. Manilerin koşmasına, zorlanmasına ve o kişiyi aramasına izin veren. Biz sorumluyuz. Onlara emirler veriyoruz ve onlar da yapıyorlar.
Kızlar, bana öyle geliyor ki asıl olanlar olduğumuz gerçeğine katılmıyor.
Sophie, tekrar söyleyeceğim. Kimseyi aramıyoruz. Tavşan bize kim olduğunu bulacak ve söyleyecek. Bize kalan tek şey bu alçakla başa çıkmak. Aa, çirkin yeşil üniformamız yetecek. Sadece kostümler için değil ve ekibimiz hakkında yazdığı her şey için. Kurbağalar, konuşmamız gerekiyor.
Sadece bize kapıdan çıkmamızı söylemenize gerek yok.
Bu sizin yararınıza.
Dışarı çıkın.
Dışarı çıkın. Bekleyin futbolcular. Dinliyoruz. Ne hakkında konuşmak istiyorsunuz? Tavşanlara söylemek istedik ama bizi dinlemek bile istemediler. Dima?
Topu almak için Kostya'nın zombi evine gittim ve oradaki kaybedenleri gördüm.
Ezikler zombilerle arkadaş mı?
Sophie, aptal olma. Ne olmuş yani? Nefret eden kişinin eziklerden biri olduğunu düşünüyorum.
Nefret edenin Julia olduğunu düşünüyorum ben.
Bize anlattıklarına dayanarak nefret eden Gigi'dir.
Onlar olamaz. Mary bence. Onun nasıl bir bela olduğunu görmüyor musunuz?
Her şey açık. Sizde sıfır bilgi var. Siz sadece bizimle konuşmaya geldiniz. Yoksa bir şeye mi ihtiyacınız var?
Bak Lauren, kurbağalar da bize inanmıyor.
Hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Bizi dinlemelisiniz.
O zaman nefret edenleri kendiniz arayın.
Bulacağız.
Blondie, kimseyi aramıyoruz ki.
Tavşanlar arıyor. Giderek daha fazla asistan görüyorum. Herkes zebra ekibime katılmak istiyor.
Başarılı olursak Bunny okulunda yeni bir zebra ekibi olacak. Ve biz en havalı olacağız.
Zop, çok fazla hayal kurma. Zaten en havalı olmayacaksın hiçbir zaman.
Ne? Bu ortak bir hedef. Biz tek bir takımız.
Zelina, söylediğin her şeyi yaptık. Tavşanın amigo kız notları verildi.
Ve son notu bugün kurbağaların odasına koydum.
Ancak amigolar üniformalarıyla ayrılmaya hazır değiller.
Öğrenmeye çalışıyorlar. Bir nefret bulmaya çalışıyorlar.
Evet, bugün Thomas ve ben Krev'inde etrafta koşuşturan tavşanları izledik ve notları kimden aldıklarını bilmiyoruz.
Ve kurbağalar bu gözlerle etrafta koşuşturuyor ve onu bulacağız.
Bırakın kaçsınlar. Benim yolumda olduklarını öğrendiklerinde şok olacaklar.
Bu amigolar ve basketbolcular kendileri de sorunlarla karşılaştılar.
Zalina, anlaşmamız hala geçerli mi? Amigo takımında olacak mıyız?
Zebra takımının bir numaralı rakibi Julia benim. Ezikler sakin olun. Zalina'nın sağ kolu olacağım. Çünkü eski bir amigoyum. Çok şey yapabilirim ve çok şey biliyorum.
Ezikler o kadar naiftir ki tüm dünyanın kendilerine yaklaştığını düşünürler.
Ve ben ve çocuklar okuldaki en havalı patenciler olacağız. Hayır, en havalı basketbol takımı olacağız.
Ezikler sakin olun. Buradaki asıl kişi benim. Her şeye ben karar veriyorum.
Bunların hiçbiri bana güven vermiyor söyleyeyim.
Kostya bize yardım ediyor.
Bu asistanları tanıyorum. Berbat edecekler.
Kısacası kaybedenler planımızın ikinci kısmına geçelim. İkinci bölüm? Zombiler sadece benim. Eşyalarım için geldim. Merhaba.
Merhaba Zeket.
Yani bir şeyler için mi geldin?
Evet, bazı şeyler için. Hepiniz burada ne yapıyorsunuz?
Lanet olsun.
Krevine dönerlerse ve tüm kartlar ortaya çıkarsa amigolar bizi affetmeyecek. Zeket sen zamanında gelmedin.
Takımımızı terk etmişti. Başka bir şey için gelmiş olabilir.
Tüm kıyafetlerini okula eski dolabına koyacağız. Okula öyle mi? Tamam, okula. Oradaki dolabıma 2 paket de cips koyun. Hoşça kalın.
Şimdi her şeyi Bunny amigolarına anlatacak.
Herkes nefret edenin kim olduğunu anlayacak.
Ne? Korkuyor musun?
Korkacak bir şeyimiz yok. Güçlüyüz.
Ne amigo tavşanlar ne de kurbağalar bize bir şey yapamaz.
Hiçbir şey yapmayacağım. Ah Mary, bütün bunlara karışmış olmamız boşuna değil mi?
Mary, korkma. Amigom olacaksın. Seni koruyacağım.
Zek, sen henüz basketbolcu değilsin ve ben de amigo değilim.
Bunu yapabiliriz bebeğim.
Beyler, kimse sizinle şakalaşmayacak. Sorumu bir kez daha tekrarlıyorum. Nefret edeni kim biliyor? Koçebi anlamıyorsunuz. Görmüyor musunuz? Hepsi sessiz. Ağızlarına su koyarlar ama hiçbir şey söylemezler.
Anlamıyorum. Eğer nefret eden sizden biri değilse neden onu kurtarıyorsunuz? Görüyorsunuz, er ya da geç kim olduğunu öğreneceğiz.
Ve bu karakterle ciddi bir konuşma yapacağım. Acaba onlara söylesem mi?
Hayır Dima, kimseye bir şey söylemeyeceğiz. Kimse bizi dinlemek istemedi.
Şimdi bırakın kendi sorunlarıyla ilgilensinler.
Neden hepiniz sessizsiniz? Kimse nefret edenler hakkında hiçbir şey bilmiyor mu? Tavşanların başının belada olması sizin için komik mi?
Bizim de başımız dertte.
Nefret edenlerden notlar almaya devam ediyoruz.
Bilseydim sana her şeyi bir kere de anlatırdım.
Evet Koç Ebi, bu nefret eden hakkında hiçbir şey bilmiyoruz.
Tavşanlar nefret edeni bulamaz. Başarısız oluyorlar. Araştırmamıza başlamamız gerekiyor. Zihenya, bu aramada zaman kaybetmeyeceğiz. Tavşan onu bulacak ve onunla ilgileneceğiz. Koçebi, bence nefret eden kişi burada değil. Krevinin dışında bulunmalı.
Ezikler!
Ezikler, nasıl bir toplantı? Koçebi, eziklerin nerede olduğunu biliyor musunuz? Hayır kızlar, eziklerin nerede olduğunu bilmiyorum. Onları izlemiyorum. Bunlar sizin hareketleriniz. Evet Diana, haklısın. Burada kimse bize bir şey söylemeyecek. Yine de eminim birisi o kişiyi biliyor.
Hepsinin bu kadar sessizce oturması boşa değil. Ve bizimle birleşen kurbağalar yine hiçbir şey yapmıyorlar.
Dinle Diana. Belki de bize notlar atıyorlar ve aynı zamanda kendilerine yazıyorlar.
Knopa sanmıyorum. Kurbağalar bizim rakiplerimiz. Nefret edenler onlar değil.
Dinle maskot. Ezikleri gördüğünde onlara en kısa sürede bizi bulmalarını söyle.
Bu onların yararınadır. Dima, hayır.
Lauren, onlara söyleyeceğim. Sanırım nefret edenin kim olduğunu biliyorum. Kim futbolcu söyle, anlat hadi. Hemen gidip onunla ilgileneceğiz.
Dima konuşmaya başladığından beri devam et. Koçebi, bence Dima hiçbir şey söylemeyecek. Sadece kendine dikkat çekmeye karar verdi.
Nefret edenin kim olduğunu biliyorum.
Kim?
Zeket.
Zeket. Şimdi Dima ile konuşacağım. Bana her şeyi anlatacak.
Bir şeyler almaya gittim ve orada Zalina ve kaybedenler tavşan ve kurbağalardan nasıl kurtulacaklarını tartışıyorlardı.
Ezikler ve zombiler.
Ezikler ve zombiler.
Ya nefret edenler kaybedenlerden biri o zaman. Koçebi, zombi evinde ezikleri gördüm.
Tamam Dima, otur. Dahası Zeket, devam et.
Neye devam edeyim? Ve asıl olanı kim biliyor musunuz?
Herhangi bir şekilde bunun bir dost olduğunu biliyordum. Zeket söyle bana. Nefret edenin kim olduğunu söyle.
Bunlardan en önemlisi Zalina'dır ve oradaki herkesi yönetir ve herkese görevler verir.
Zalina. Bilgi için teşekkürler Zeket. Peki kızlar, gece sıcak olacak.
Hadi zombileri ziyaret edelim.
Evet, hadi onlara gidelim turta ve kurabiyelerle. Blondie, duydun mu? Onlarla başa çıkmak zorundayız. Millet, beğenilerinizi tıklatın. Kanala abone olun. Zili de tıklayın ve yeni dizimizi bekleyin. Şimdi kızlar ve ben zombi evine gideceğiz. Hayatımızı mahvetmeye karar veren Zalina ile konuşalım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.